Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bugün 3. online denememizin tarih sorularını çözeceğiz birlikte. Hemen şöyle birinci sorudan başlayalım çözmeye. Diyor ki birinci soruda İbraniler yaratılış yılını, Yunanlar olimpiyat oyunlarının yapıldığı yılı, Müslümanlar hicret yılını, Hristiyanlar ise Hazreti İsa'nın doğduğu yılı takvimlerine başlangıç olarak seçmişlerdir diyor. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hemen bakalım öncülümüze göre şıklara. Dini gelişmeler takvim oluşumunda etkili olmuş mudur? Evet, bakın burada hicret yılı var. Dini gelişme mi? Dini gelişme. O zaman A şıkkını ne yapıyoruz? Eliyoruz. Demek ki takvimin başlangıcını, takvimin oluşumunda etkili oluyor dini gelişmeler. B şıkkına bakalım. Takvimlere başlangıç olarak önemli olaylar esas alınmıştır diyor. Evet, önemli olaylar yaratılış yılı, olimpiyat oyunlarının yapıldığı yıl, işte Hazreti İsa'nın doğduğu yıl. Bunlar bu milletler için önemli olaylar arkadaşlar. Dolayısıyla takvimlere başlangıç olarak önemli olayların esas alınmasını da biz eliyoruz. C şıkkında farklı dönemlerde farklı takvimler bulunmuştur diyor. Evet, bu baktığımız öncülde ki bulunan takvimler çocuklar farklı dönemlerde olmuştur ve farklı takvimlerde C'yi de eliyoruz. D şıkkında takvimlerin başlangıcında kültürler arası etkileşim belirleyici olmuştur diyor. Doğru bir ifademi öncüle göre bakalım. Öncülde herhangi bir milletin başka bir milletle etkileşime girdiği belirtilmemiş. Yani böyle bir şeye değinilmemiş. Dolayısıyla biz bu öncülden, bu bilgilere bakarak D şıkkını ne yapmıyoruz? Almıyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyemiyoruz. E şıkkında ise takvimlerin başlangıç tarihleri toplumdan topluma farklılık göstermektedir diyor. Evet, toplumdan topluma takvimlerin başlangıç tarihleri ne yapıyor arkadaşlar? Farklılık gösteriyor. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda 1071 Malazgirt Savaşı Büyük Selçuklu ve Bizans arasında gerçekleşmiştir. Malazgirt Savaşı'nda Bizans safından Büyük Selçuklu safına geçen Türk boyları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Oğuz Karluk muydu? Cevabımız tabii ki değil. Oğuzlar var ama Karluklar yok. Türgiş Bulgarlar kesinlikle hayır. Macarlar, Hazarlar hayır tabii ki. Peçenekler, Oğuzlar. Evet, Peçenekler ve Uzlar taraf değiştiren boylarımızdı. Bizans safından Büyük Selçuklu safına geçmişlerdi. E şıkkı da Kırgızlardan kaybediyor çocuklar. Oğuzlar taraf değiştirdiler. Uzlar fakat Kırgızlar hayır. Kırgızlar burada yer almayacak. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Evet. Üçüncü sorumuza geçiyoruz.
Evet, üçüncü sorumuzda Büyük Selçuklu Devleti'nde faaliyet göstermiş olan divanlar ile o divanların görevi eşleştirmesi aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir diyor. Hemen bakalım. A şıkkında divanı istifa var. Ne demiş divanı istifa için? İlmi ve sosyal işler. Şimdi divanı istifayı biz biliyoruz ki ilmi ve sosyal işlere bakmıyor arkadaşlar. Nasıl işlere bakar? Mali işlere bakar. Evet, devletin tüm mali işlerine kim bakıyormuş? Divanı istifa. O zaman direkt olarak zaten A'yı ne yapıyoruz biz? Doğru olarak işaretliyoruz. Çünkü yanlış bilgi istiyor bizden. Evet, divanı istifa yanlıştır. İlmi ve sosyal işler yanlıştır. Divanı arz, askeri işler doğru. Divanı işraf, teftiş divanı, mali teftiş doğru. Divanı inşa, iç ve dış yazışmalar doğru. Divanı mezalim, ağır siyasi suçlar doğru. Bu şıkları ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz. Divanı istifa neymiş? Mali işlere bakan divanmış. Pekala. Evet, dördüncü sorumuza geçeceğiz. Soru 4. İkinci Mehmet, Şahi ve Balyemez atlarında bir ton ağırlığında gülle atabilen toplar geliştirmesinin amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Coğrafi keşiflere katılmak. Hayır, coğrafi keşiflere katılmamıştık biliyorsunuz. Zaten coğrafi keşiflere katılmak için de bir tonluk gülle atan toplar yapmazsınız. Merkezi yönetimi güçlendirmek. Hayır, merkezi yönetimden çok arkadaşlar bu toplar belli ki bir düşmana karşı kullanılacak. Merkezi yönetimi güçlendirmeyi de almıyoruz. İstanbul'un surlarını etkisiz hale getirmek olabilir mi? Gayet tabii olabilir. Çünkü yapan kimmiş? İkinci Mehmet. İkinci Mehmet kim? İstanbul'un Fatihi. Fatih Sultan Mehmet. İstanbul'un yani Bizans surlarını etkisiz hale getirmek için bu topları ne yapmıştı arkadaşlar? Dökmüştü. Bizans'ın dünya ile bağlantısını kesmek? Hayır, bunları toplar yapmaz arkadaşlar. Kimler yapar mesela? Neler yapar? Hangi yapılar yapar? Hisarlar yapabilir. Mesela Rumeli Hisarı bunu yapabilir. Değil mi? Evet. E şıkkında Anadolu ve Rumeli hisarlarını korumak. Hayır, onları korumak adına böyle büyük toplar ne yapmıyoruz? Dökmüyoruz. Bu büyük topların dökülmesi İstanbul'un fethinin hazırlıklarından bir tanesiydi. Hatırlayalım çocuklar. Pekala. Doğru cevabımız D şıkkı olarak karşımıza çıkıyor burada da. Ve son sorumuza geliyoruz. 5. sorumuz. Bakalım 5. sorumuzda bize ne sorulmuş? Evet. Osmanlı Devleti'nin parçalanma tehlikesi geçirdiği, padişahlar arasında taht mücadelesinin yaşandığı dönem aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi çocuklar parçalanma tehlikesi geçirdiği ve padişahlar arasında taht mücadelesinin yaşandığı dönem demiş.
Burada padişahlar arasında değil şehzadeler arasında demek daha doğru olacaktır. Hemen bir bakalım. Vakayı Hayriye. Vakayı Hayriye A şıkkında nedir? 2. Mahmut döneminde Yeniçerilerin ortadan kaldırılması olayıdır. Hayırlı olay denmiştir bu olaya. Bize söylenenle bir alakası yok. Zaten taht mücadelesi de yoktu o dönemde. 2. Mahmut tahttaydı. İmparatorluk döneminde <coughs> çocuklar devlet parçalanma tehlikesi geçirmemiş. Aksine büyümüştür İstanbul'un fethiyle birlikte. Dolayısıyla tabii ki taht mücadeleleri yaşanacak fakat bize anlatılmak istenen bu değil. Taht mücadeleleriyle geçen ve parçalanma tehlikesi geçiren dönemden bahsediyor bize. Dolayısıyla imparatorluk dönemi olmaz. C'de Fetret devri diyor. Bunu hatırlarsak Yıldırım Bayezid arkadaşlar ne yapmıştı? Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilmişti ve çocuklar arasında 11 yıllık bir boşluk dönem oluşmuştu. Biz bu döneme Fetret devri diyorduk ve bu dönemde Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçirmişti. Doğru cevabımız Fetret devri olacak. Lale devri ıslahatların yapıldığı Avrupa'nın ilk kez örnek alındığı bir dönem ve bir barış dönemi olduğu için kesinlikle cevabımız olamaz. 4. Mehmet döneminde devlet adamlarının <coughs> idam edilmesi, bir isyanla başlayan ve devlet adamlarının idam edilmesiyle biten olayda Vakayı Vakvakiye ya da Çınar Vakası olarak karşımıza çıkacak. Aradığımız cevap da Vakayı Vakvakiye değil arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı Fetret devri olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. İyi günler. Hepiniz mutlulukla kalın. Hoşça kalın.